Kemik titreten dağlarını geçen ekibimiz yıkık şehre gelmişti. Yıkık şehir mükemmel bir şehirdi.
Searching for greatness in a sea of the dying, the shameless, a sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it. And I don't think I'll be fine if I don't break my limitations. Don't try to stop me, I exist to write my own story.
Ama bu şehrin de sahipleri vardı. City Hauler ve V8 Bomber. Onları geçmek gerçekten çok zor.
That is worth every day exploring.
Buradan geçmek için bizi yenmelisiniz. Bizi yenmek çok zor.
Arkadaşımızı kurtarmak için her şeyi yaparız.
Gerekirse dağların çevresinden dolaşırız. Ama önce yolu kısaltmak için şansımızı deneyeceğiz.
Ve ilk yarış başladı. Olamaz. Five Alarm kaybetti. V8 Bomber kazandı. Ve ikinci yarış başlıyor. City Hauler Spider-Man'e karşı. Olamaz. Bu yarışı da kaybettik.
Size bizi yenemeyeceğinizi söylemiştik değil mi? Ha ha ha. Bizler yenilmeziz. Ha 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 ha.
Bu yolculuktan vazgeçmeyeceğiz.
Arkadaşımızı kurtaracağız.
Bu ses de ne? Bu sallantı ne? Gözlerime inanamıyorum. Onu bir efsane zannediyordum. Gerçekmiş. Lokopunk.
Arkadaşlarını kurtarmak isteyen bu cesur gruba engel mi oluyorsunuz yoksa? Bu cesur ekip buradan geçecek ve ben de yolculuklarının geri kalan kısmında onlarla birlikte devam edeceğim. İşte bu, Lokopunk da artık bizimle. Yıkık şehirden de geçiyoruz. Bir sonraki durağımız Goril Kent. Bakalım bizi burada ne gibi maceralar bekliyor. Ve Lokopunk omuzlarda.
İndirin beni gençler. Yaşlıyım sonuçta. Ha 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 ha.
For persistence and some patience, yeah. In this life, I wanna be soaring, to feel sun inside when it's pouring, and I'll fight till anxiety is.